Merhabalar, Survival serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde bildiğiniz gibi sandık odamızı tamamlamıştık ama eşya çerçeveleri ve üstüne koymamız gereken eşyalar kalmıştı. Ben ise bunları tabii ki video dışında tamamladım bu şekilde. Burada madenlerimiz var. Ne kadar elmasımız varmış? 13. Diğer madenlerimiz var. Burada yemeklerimiz falan var. Burada odunlarımız var. Burada yani oktur, inci de böyle garip garip şeyler var diyelim. Burada topraklar var. Buraya çimenler gelecek. Burada kırık taş, düz taş, andezit, diorit ve benzeri şeyler. Burada ise kayrak taşları ve çeşitleri olur sanırım. Bakalım başka da bir şey yok yani. Mesela buraya killeri koyarız, bir yere betonları koyarız falan. Yani her yeri hemen doldurmamıza gerek yok diye düşünüyorum. Şimdi bu bölüme gelecek olursak artık bu bölümde ejderhayı kesip kendimize bir kanat almamız gerekmekte. Yani şu anda 142. güne kadar gelmişiz. Hala kanadımız yok. O yüzden bunu yapmamız lazım. Ama ilk önce kendimize bir tane yay yapmak istiyorum. Şöyle sanırım şuradaki sandıkta ip olması lazım. Hayır, yokmuş. O zaman bir tane direkt köylü yapalım. Okçu köylü, ondan kasalım. Ve okçu köylüden sınırsızca ok alabilirsiniz. Hemen okçu masamı yapıyorum. Şuradan da zümrütlerimizi alalım. Bir daha sonra bir duyuru yapacağım. Maalesef beni üzen bir duyuru. Geçen günlerde bir Kick'te yayın açtık. Maalesef hiç kimse gelmediğini söyleyebilirim. İlk 5 dakika tamamen kendi kendime konuştum. Ardından da sadece Discord moderatörümüz geldi. Öyle yarım saat boş boşuna geçirdik. Yani video istiyorsunuz ama neden oraya gelmediğinizi bilmiyorum. Yani YouTube'dan mı açalım yayınları ona emin değilim. Yani bu beni biraz üzdü tek başıma kalmak. Şimdi öncelikle şu köylülerin sesini kısaca, maalesef çok rahatsız ediyorlar her dakika. Oo, buralar dolmuş. Buralar dolmuş. İçeriye bir şöyle free cam'le bakalım. Aşırı fazla var. Hatta köylüleri durdurabilirim ya. Videolar öyle aşırı editli olmayacak. Mesela buraları bile bazen kesmeyeceğim. Daha güzel, ben böyle seviyorum şu anda. Buraları böyle kapattığınızda en fazla bir tane daha köylü doğar ve bir tane daha doğmaz, yani öyle kalır. Buradan da buradan çıkabiliriz. Küçükler çıkıyor da neyse çıksınlar, çok da önemli değil. Önemli olan bunlar. Hadi gelin bakalım, bir tanesi bu mesleği alması lazım hızlı. İlla bir yere mi kapatmam gerekiyor ya seni? Geç o zaman buraya geç. Sen istedin. Bunu böyle kapatalım. Seni artık okçu ilan ediyorum burada. Kapatıyorum seni. Kapatamıyoruz ama neyse dur. Al bakalım şunu. Bana ok vermesi lazım. Hadi bakalım. Ve tamam, tam da istediğim gibi hemen bundan böyle fazlasıyla ok alıyorum. Ve bize 2 zümrüte de yay satıyor. Bunu da alalım. 3 stack ok bize gayet yeterli olacaktır. Şimdi ise gidip büyü masasına bu okumuza, yayımıza level basacağız. Büyü basacağız. Şimdi lapisimiz yok. Şimdi önce bir kitaba ne veriyor? Verimlilik 3 falan veriyor. Kötü tabii ki. Yayımıza baktığımızda güç 3 mü? Neden güç 3 yani? Neyse ki fazladan levelimiz var. Şimdi kitaba bakıyorum. Çarpma 4 veriyor. Yaya baktığımızda itme 2. Hemen basıyorum. Sadece itme 2 mi? Neyse o zaman bir 30 level olalım. Şimdi yine kitaba bakıyorum. Koruma 3, yayımıza bakıyorum. Güç 3, bu niye böyle ya? Level yapmadık mı kardeşim biz bunu? Baltamda ipesi var. Şunu bir kırıp koyacağım. Değişmeyecek ama yine de bir yapalım. Güç 3 diyor halen ya. Hatta bir tane kırıp bakıyorum şimdi. Yine güç 3. Anlamadım ben, garip. Bazen böyle şeyler yapıyor Mojang.
Tekrar büyü bastım, çıkardım, artık güç 4 diyor. Kitaba baktığımızda ne veriyorsun? Süpürücü kenar 3'e ihtiyacımız yok. Yaya güç 4'ünü bastım. Güç 4 ve alev gayet yeterli bizim için. Şimdi buraya geldim. Son birkaç tane büyümüzü basalım. Kılıca süpürücü kenar 3'ü bizim köylü de vardı, ondan aldım. Yaya ise onarım ve kırılmazlığı da basıyorum. Bu şekilde gayet güzel bir hale getirdik. Şimdi buraya baktığımızda bizim ne kadar bir blaze çubuğumuz var? 3 tane az. Yani ben gider orada fazlasıyla toplarım ganimet 3 ile. Ne kadar incimiz var? 2 tane bunu da toplamamız gerekecek. Nether Kalesi'nin zaten yerini biliyoruz ama mavi biyom gördük mü hatırlamıyorum. Ama çok da sıkıntı değil. Birkaç endermenle ganimet 3 ile beraber hallederiz. Hem burayı açalım hem de ben biraz blok toplayayım. Sanırım kale bu taraftaydı ya. İlk bu tarafa doğru gitmiş diye hatırlıyorum. Çünkü Epigast bulmak için bu tarafa doğru gitmiştik. Buralardan altın toplayıp bilginlerle takas da yapılabilir ama bilmiyorum yani. Böyle aldığımızda bayağı bir geliyor mu? Evet, bayağı geliyor aslında. Mesela şimdiden 5-6 tane altınımız oldu. Ama artık eskisi kadar, yani 1.16 1'deki kadar fazla inci vermiyorlar maalesef. Görüyorsunuz burada kendi koyduğumuz toprak yollar var. Güzel olmuş. Bunları takip ederek gidiyorum. Ve evet, kalemizi bulabildik sonunda. Yakınlarda bir bastion var mıydı hatırlamıyorum ama sanırım yok. Önceden geldiğimizde istediğimiz kadar toplayamamıştık, hemen ölüyorduk. Şimdi ise artık intikam alma vakti. Niye hiçbir yaratık doğmuyor ya? Bir 30 saniyedir, bir dakikadır doğmuyor. Çık gir yaptım yine doğmadı. Sadece zararsız canlılar var ya, piglinler var. 15 tane topladık. Bunu istesek büyü de yaparız yani, fazlasıyla yeterli bu bize. Bunu da kıralım ya, ikinci bir tanesine gerek yok. Bunlar da kendi kaşında ama yani 20 tane yapmış olduk. Biraz bunları toplayacağım, biraz etrafı gezeceğim. Bastion ya da bir mavi biyom bulduğumuzda görüşürüz. Chunkları 32 yaptığımda karşımıza bir tane Bastion çıkıyor. Oraya gidelim, bir şansımızı deneyelim. İnci çıkarsa iyidir, çıkmazsa en kötü yine orman arayacağız.
Eve döndük. Ben biraz sandık düzeni yaptım. Buraya nether taşlarını falan koydum. Kara taşları falan da buraya koydum. Kurumuş gastı. Şuraya bir tane iksir sandığı yaptım ve ateş iksirlerini buraya koydum. Ve bir tane de zırh şablonu sandığı yapalım diyorum. Onu nereye koysak emin değilim. Bence buradaki değerli alan koyabiliriz. Zırh süslemeleri de gayet değerli bence. Netherite'ı da buraya koyuyorum. Hatta yükseltmeyi de içine koyuyorum. Blaze çubukları bana burada olması gerekiyor gibi geliyor her zaman. Yanıma sadece 10 tane blaze çubuğunu alacağım. Az az dönüştüre dönüştüre gideceğim. Belki portalda vardır. Belki de hiç yoktur. Riske atamayız. Şimdi oraya gidip bir daha dönmek istemediğim için yanıma alabildiğim kadar buradan blok alacağım. Biraz taş alacağım. Zaten bayağı bir var yani. Şöyle alalım. Bu kadar yeterli olur ya. Zaten 32 çank açarız. Kanatı görürüz diye düşünüyorum. Yemeğimi de 2 stack yapıyorum. Yani bir stack bile yeterli ama biz yine de fazladan alalım. Barutumuz var mı peki? Barutumuz hiç yok. Onu bu gece ya da diğer gece toplarız. Şimdi diğer eşyaları hazırlayacağım. Yanıma örsü ve onarım ve kırılmazlık alıyorum. Çünkü direkt kanıta bunu basacağız. Hatta daha fazla ganimet toplarız o şekilde. Şeker kamışımız zaten sandıkta var. Bu gece barut toplarız. Başka bir şey lazım mı diye düşünüyorum ama şu anda aklıma gelmiyor. Odunumuz da zaten gayet yeterli. Aa, su kovası alabiliriz ya, bizim için iyi olur. 2 stack ok emin değilim. Belki bir stack daha alabilirim. Hatta sadece su kovası değil, yanımıza şöyle bir 13 tane demir alalım. Belki bu bölüm, belki diğer bölüm şeker kamışları ve bambulara otomatik bir sistem yaparız. Emin değilim. Ufaktan bizim için sınırsız bir şekilde birikir. Şimdi portal bulmaya yürüyerek gitmek istemediğim için ama kendi atımı da götürmek istemiyorum. Orada bırakmamız gerekir falan. Bu yüzden bu ikisini çiftleştireceğim. Şimdi bu ikisini böyle bir çiftleştiriyoruz. Bundan daha düşük gelirse bunu götüreceğim atı. Bakalım 11 oldu. Bu 10 oldu. Ben bundan düşük demişim ya. Bu yüksek olduğu için büyüğünü götüreceğim yani. Anlatamadım ama olsun. Zaten bunu evcilleştirdi. Bununla gidebiliriz. Bu küçük de burada kalır. Bakalım nasıl olmuş. 2.7 zıplama bundan. Bundan her türlü daha iyi. Güzel. Sanırım çiftleştire çiftleştire daha büyüğünü yapabileceğiz diye düşünüyorum. O at zaten orada kalır. Babasının yanında mı, annesinin yanında mı artık neyse, kim ne bilmiyorum. Yani bu atla da gidebiliriz. Çok hızlı olmasa da bizim koşuşumuzdan daha hızlı diye düşünüyorum. Şimdi ise geceyi bekliyoruz ve barut avlayacağız. Yani Creeper.
48 tane barut topladık. Bu gayet yeterli bizim için. Elimdeki şeker kamışlarını kağıt yapıyorum ve hepsini şöyle fişeğe çeviriyorum. İkisi de artı 16 fişek bizim için bence gayet güzel. Ve üstüme obsidyen aldım, çakmak aldım, yatak aldım. Orada ölürsek tekrar doğalım diye. Ve tabii ki Nether'dan yol çekeceğiz. Ya sanırım üstümüze başka bir eksik yok ama altın elmamız varsa alabilirim. Bir tane varmış. Bir tane bize yeter ya. Zaten bu setle öleceğimizi zannetmiyorum. Şimdi sadece 4 tane inciyi çevireceğim. Aslında bu Ghast'la beraber gitmek isterdim ama aşırı yavaş gidiyor kendisi. O yüzden at tercih edeceğim. Atı da belli bir yerde bırakabiliriz, belli olmaz. O zaman ilk incimize atıyorum. Ve bu tarafa doğru gidiyor. Güzel. Yani hangi tarafa doğru ise bizim için güzel de çok da fark etmez. Koordinat olarak baktığımızda ikisi de tamamen eksiye doğru gidiyor. Bu arada bu seed'de oynayan var mı hiç? Yani bir kişi sormuştu yorumlarda, sonra seed'e atmıştım. Acaba oynadı mı bu seed'de? Merak ettim. Gecelere barut toplayacağız ama her zaman bu şekilde geçmez. Büyük ihtimal diğer bölümde mob farmı da yapabiliriz. Mob farmı, Enderman farmı ve demir farmını arda arda video olarak yapmayı düşünüyorum aslında. Bunlar mı gelsin yoksa biraz daha köylüler için daha büyük bir ticaret merkezi mi yapalım, başka yapılar mı yapalım? Ne isterseniz bunu da yorumlarda yazın. Ben kararsız kalıyorum hangi videoyu yapsam diye. Ama bu end artık gerekliydi. Kanat olmadan bu oyunun zevki bana göre daha az çıkıyor. Atı ben burada bırakmak zorunda kalacağım ya ama yine de yerime atacağım. Ne atabilirim peki üstümden? 49 tane taşı atalım. Gerekirse orada toplarız. Şöyle tekrardan bir incime atıyorum. Geriye doğru mu gidiyor? Bir dakika, evimize çok yakın olacak. Şu an bu arada koordinata bakın, 1100'e 1200'deyiz. Aşırı yakın olacak. Koordinata bakın, ben yanlış bakmıyorum. Evet, evimize bayağı yakın olacak. Güzel bu arada. Evimizin altında falan değil yani. Orada Trial Chambers vardı, hatırlıyorum. Atı da orada bıraktım da neyse. O zaman biraz daha geldim. Hemen burada atıyorum. Daha da gidiyor. Bayağı yakın ya evimize. Neredeyse evimizi görebileceğimiz bir noktada. Hatta şöyle F3G'yi de açalım. Bir chunk daha geçelim. Bir daha atacağım. Burada da atıyorum. Hala gidiyor. Ve kırıldı. Şöyle birkaç chunk daha geldim. Burada atıyorum. Buraya doğru gidiyor. Buralarda bir yerde şu anda koordinat da eve bayağı yakın. 200-250 blok sadece. Yani Nether'dan bile gitmemize gerek yok. Üstten açarız. Üstten de alırız yani. Buraya geliyorum. Burada atıyorum ve burada aşağı indi. Şu çaprazdan da atacağım. Bakalım buradan da aşağı iniyor. Tamamdır. Elimizdekileri orada çeviririz zaten, sıkıntı değil. Şuradan aşağı inmeye başlayalım.
Ve geldik, gayet güzel. Buraya bakalım, burada bir şey yok. Üstümün dolu olmasından nefret ediyorum ama yapacağımız bir şey var mı? Var aslında ya. Ne atabiliriz? Şöyle bakalım. O zaman şuradan biraz inci çevireceğim. Bir tane daha slot açalım envanterimize. Elime taş alacağım. Girdiğim yerleri taşla kapatacağım ki bir daha tekrar girmeyelim. Sanırım bulma taktiği var da end portalını ben çok da araştırmadım, bilmiyorum. Çok da umurumda da değil bence, 2 dakika arayıp buluruz. Mesela buraya girdim. Buraya bir tane taş bırakıyorum bu şekilde. Hop, burası da kapalı. Burayı da kapatabiliriz. Burada ne var ya? Böyle bir merdiven var ve kütüphaneye çıktık. Buradaki kitapları bir yere toplayabiliriz. Ya da bizim köylüler de satıyor zaten. Bakalım, demirci şablonu güzel. Kapının yerini alıyorum tabii ki. Bu sandığa bakıyorum. Bunda da demirci şablonu idare eder. Bence portal bunun yakında bir yerdedir. Her yerde creeper var ya. Gece gelseydiniz karşıma ne güzel daha fazla bir fişek yapardım. Şuradan inelim. Hatta buradan bir kat daha aşağı iniyorum. Hatta bir kat daha aşağı iniyorum. Bayağı aşağı indik ama burası bitti. Zaten burası da sadece aşağı inmek için bir katmış yani, garip. Buradan şöyle yan odalara geçebiliriz. Her yerden niye bu kadar creeper var ya? Normalde olmaz. Evet, portalı buldum sonunda. Şunları bir öldürelim, hatta önce şunu bir kır. Ve portala baktığınızda benim şansıma 0 tane çıkar tabii ki yani. Sonra diyorum videolar tutmuyor. Tabii bu kadar şanssız olursam niye tutsun yani videolar. Hatta şuraya bakın, buradaki lav bile bozuk yani. İlk defa böyle şeyler görüyorum. Şimdi portalımızı ben biraz burada geriye açmak istiyorum. Büyük portal açmak isterdim ama maalesef o kadar obsidyen getirmemişiz. O yüzden şöyle yamuk bir portal açacağız. Yani neredeyse bizim portalla birleşecek yani, o kadar yakın, bir deneyelim bakalım. Ve baktığımızda neredeyiz bilmiyorum. Bizim portal nerede peki? Şöyle biraz yukarı bakarsam, bizim portal da şurada. Bakın buradan böyle görebiliyoruz diyeceğim de biraz zor. Şöyle görebiliyoruz diyebilirim. Şöyle bakın sol altta. Sol altta yani portalda, sağ üstte bizim portalımız ama ben büyük ihtimal dünyadan giderim. Üstten bir yerleri kazarım, öyle giderim. Geri dönelim bakalım doğru yere atacak mı? Evet, doğru yerdeyiz. Şöyle bir free cam'le yukarı doğru çıkacağım. Aha, evimizi görebiliyoruz yani bu kadar yakın ya. Ben niye Nether'dan gittim ki? Burayı kazarım ben. Gayet güzel olur. O zaman artık ejderhayı öldürmeye başlayacağız. Ama ilk önce gelin buraya tabii ki yatağımızı koyalım. Sağ tıklayalım. Buraya da bir tane sandık yapacağım. Biraz blok atacağım ihtiyacımız falan olur diye. Odun falan da koyalım yine de. Bunlar kalsın. Hatta birkaç tane de inci bırakacağım ya. Çakmaya bırakalım, üstümüzü doldurmayalım. Zırh süslenmesini bırak. O zaman artık atlıyoruz. Ve son başarımını elde ettik. Direkt incimi atıp geçeceğim. Blok falan koymayacağım. Ama sevdim bu arada. Her yer obsidyendi. Yani etrafımız kapalı değildi. Night Vision açalım ya. Daha bir parlak oluyor. Daha güzel oluyor. Direkt kuleleri aslında yukarı çıkıp vurasım var.
Tüm kuleleri hallettik. Şimdi ise sıra artık ejderha da orada uçuyor ama biz onu yok edeceğiz. Bakalım aşağı gelsin, İnci ile beraber ineceğim onun yanına. Sanırım ben burada endermenlere baktım ya. Şöyle bir inelim. Geliyorlarsa gelsinler. Yok, bana gelmiyorlar, tamam. Ben bunun sesini kapatacağım ya. Sadece vuruş sesi kalsın. Çok rahatsız ediyor beni. Son bir vuruş ve End'i özgür başarımıyla birlikte bitiriyoruz. Son anda tabii ki Enderman gelmezse olmaz. Yanıma bu arada az ok almışım yani neredeyse bitiyordu. Hepsini harcamayayım dedim. XP'leri toplayalım. 67 level oldu. Gayet güzel. Şimdilik yumurtayı burada bırakacağım. Şu an alıp koyacağımız bir yer yok. Burada kalabilir. Zaten istediğimiz zaman gelip alırız. End City portalımız ise burada. Şimdi ben buraya her zaman aynı şekilde gidiyorum. Buraya tuzak kapımı koyuyorum. Direkt bu şekilde geçiyorum. Daha rahat. İnci falan direkt kendimi sıkmıyorum. Şimdi buranın da şöyle bir koordinatını alabiliriz bence. Şimdi oyunu 32 çanka çektim. Bakalım etrafımıza bir End City görebilecek miyiz? Maalesef etrafımızda 32 çankta bile hiçbir şey gözükmemekte. Buraya iki hamleye biraz ilerlediğimde açılıyor mu diyecektim de hayır. O zaman şöyle haritaya baktığımda buradan sol tarafa doğru biraz gidelim. Buradan gidebiliyoruz çünkü. Bakalım belki bir şeyler açılır. O kadar geldim geldim geldim. Hala bir şey yok ya. Bu nasıl bir şanssızlık ya. 32 çantada gözükmezse bu nerede gözükecek? Buradan karşı adaya geçeceğim ya artık. Buradan inci yetişir mi? Bence yetişmez. Ben her türlü blok yiyeyim. Ölmek istemiyorum. Ve bir tane kale bulduk sanırım ama kanat, kanat da var şuradan. Yani şu işareti anlayabilirsiniz, bu kanat demek. Hemen şöyle ince atarak gitmek istiyorum. Umarım düşmem bir yere. Arada boşluk var. Boşluğa mı attım? Bu arada boşluğa atmışız yani. Bir yere çarpsa orada öleceğiz, gideceğiz. Riske atmayalım biz kendimizi. Hatta yanda bir yer daha var. Orada sanırım kanat yok ama göremiyorum. Tabii ki ilk önce kanata çıkacağız. Başarımımızı aldık, yere girdik. Sen bana vurmadan ben seni öldürsem iyi olur. İlk önce sandıklara bakalım. İşimize yaramaz, işimize yaramaz. Elmas kılıç alırım. Ayakkabıyı da alırım. Koruma 4 bizdekinden daha iyi. O yüzden <laughs> bunu giyeceğim. Altınları alalım. Eğere gerek yok. Ve kanadımızı aldık. Tabii ki önce direkt büyülerimi basacağım. Onarım ve kırılmazlık. Direkt kanatımızı giyelim. Elime fişeğimizi alıyorum. İlk uçuşumuzu gerçekleştirelim. Ama sanırım bu kaşınıyor. Şöyle uçuyorum ve artık uçabiliyoruz ya, gayet güzel. Bir süredir bunu istiyordum. Şu an her yere artık bu şekilde gidip gelebileceğiz. O zaman biraz yağmaya başlayalım. Yani burada demir altınları, hatta altınları da almayacağım ya, bırakıyorum. Sadece şablonları veya zırhları falan alacağım. Şalkırları da alacağız ama en son almayı düşünüyorum. Önce bir sandıklara bakalım. Keskin 5 savurma 2 ganimet 3 onarım gayet güzel bu arada. Hatta bayağı mükemmel yani. Solungaç 2 işimize yarar. Bu işimize yaramaz. Servet 3 verimlilik 5 güzel. Ve elmaslar. Buraya baktığımızda ise neredeyse full set var, işimize yarar. Şimdi ise artık biraz şalkır avı.
7 tane daha şalgır kabuğumuz oldu. Ben diğer kısımların hepsini göstermeyeceğim maalesef. Çünkü buraları göstermek çok da kolay olmuyor editte falan. Bir uçuyorum, bir iniyorum, bir vuruyorum. O yüzden direkt toplayıp geçeceğiz ama şu ganimetlere bakabiliriz. Diğer tarafa geldik bu arada. Koruma 3 ve süsleme güzel. Sanırım bu da son ganimet yeri. Baktığımızda burada da bir şey yok. Elmas at zırhı aslında alalım ya. Daha varmış bu arada 2-3 tane daha yer. Eklem bacakları ve elmas göğüslük güzel. Burada da çok önemli bir şey yok. O zaman ben biraz shulker toplayayım, sonra devam edelim. 32 tane shulker kabuğu yaptım. Elimizde de bir tane var. Yani toplamda 34 tane shulker kabuğu toplamış olduk. 17 tane bu da shulker demek. Yani bu kadarın yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi uçarak en başa da dönebilirim. Öyle yapacağım. Ya direkt sıfıra sıfıra döneceğim uçarak, 1800 blok uçacağım. Ya da portal görürsem portalda girerim, belli olmaz. Ondan sonra evde görüşürüz. Hop, şurada yedek bir tane kanat gördüm. Tabii ki de bunu alacağım. Hatta ileride bir kanat daha var, onu da alacağım. Bu arada bunda ejderha kafası yok. Ben de almadım. Öncekilerde de almadım ama bilmiyorum, garip. Ve şu anda toplamda 3 tane kanatımız oldu. Güzel, yedek 2 tane. Evet, eve geldik. Şu an portaldan gitmeyeceğim. Yukarı doğru kazıp çıkacağım. Buradan daha kolay çünkü. Hatta buradaki yatağımızı da kıralım. Bu arada vazgeçtim. Yatağı kırdım ya. Tekrar girdim portala. Tekrar geçtim. Direkt dünyadan koşuyorum. Hiç kazmama da gerek kalmadı. Böyle 32 çanta etraf iyi gözüküyor ama tabii ki FPS düşüyor maalesef. Bilgisayarım eskisi kadar güçlü değil. Buradaki düzeni de hallettim. Buraya zırhları ayırdım. Buraya da ise eşyaları ayırdım. Bu kılıcı da şimdi buraya koydum. Bunu ileride kullanacağız. Hatta bunu ileride netherite kılıcımıza çevirebiliriz. Kanatlar burada, şalkırlar burada. Burada ise at zırhı, eğer ve benzeri şeyler olur. End eşyalarımız için de Nether'ın üst tarafını seçtim. Burası bence gayet uygun. Video büyük ihtimal bayağı uzun olduğu için videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Kısaysa devam ederiz ama uzunsa burada bitireceğim. Sizden de fikir bekliyorum. Diğer bölümde mob farmımızı mı yapalım yoksa bu köyler için daha büyük bir alan mı yapalım? Yani bir 50 köylülük bir yer yapabiliriz. O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.